Medine-i Münevvere'de bereketli yıllar. Bir sahabi, gözleri kör, yürüyor mescide doğru. Ben onu iyi tanıyorum. Son derece cesur, Uhud'da yara almış, Akabe'de yeminleşmiş. Zor günlerde Resulullah'tan hiç ayrılmamış bir adam. Ben onu iyi tanıyorum. Güzel Kur'an okur, gözünü bir şeyden sakınmaz, gözünü yere indirmez. Ben onu iyi tanıyorum. Çok özel bir adam. Yanında oğlu Abdullah onu mescide doğru götürüyor. Bir ara durdu. Sana anlatayım mı oğlum? Neyi baba? Hakkımda inen ayetleri anlatayım sana. Anlat babam dedim. Sonra Tövbe suresinin hakkında inen ayetlerini anlatmaya başladı. Oğlum dedi. Medine'deydik. Resulullah vardı. Allah Nebisi bir gün orduyu hazırladı ama gideceği yeri söylemedi, söylemezdi. Ama bu sefer nereye gideceğini söyledi. Gittiği yerin adı Tebük'tü. Hristiyanlara karşı bir yürüyüş yapıyordu. Çünkü Hristiyanların Medine'ye yürüyeceğinin haberini almıştı. Onlar yürümeden o yürümek istiyordu. Haber verdi, herkes toparlansın. Ben de kendi kendime dedim ki Allah Nebisi'nin yanında olmam lazım. Ben Uhud'da yara aldım onu korurken. Akabe'de yeminleştim. Onun yanında olmak lazım. Ölümse onunla, yaşamsa onunla dedim kendi kendime. Hava sıcaktı, Ağustos ayıydı, ortalık kavruluyordu. Gidenler çetin bir imtihandan geçiyorlardı. Münafıklar bir biri ardınca dökülüyordu. İbn-i Selul'un etrafındaki bir grup orduyu geri çekiyordu. Münafıklar ayrışıyorlardı, müminler kalıyordu sadece.
Gitmek istemeyenler vardı, Resulullah'a geliyorlardı, mazeret sürüyorlardı. Bir kısmı diyordu ki Allah'ın peygamberi, siz Rumlarla karşılaşacaksınız. Rumların kızları çok güzel olurmuş. Biz onları görürsek baştan çıkarız. Münafıklar böyle diyordu. Bizi fitneye sokma, bırak gitmeyelim diyorlardı. Allah Nebisi peki diyordu. Bir kısmı geliyordu, diyorlardı ki inne buyutena avra, evlerimiz avrettir, yani tehlikeye karşıdır, gidemeyiz diyorlardı. Allah Nebisi bir şey söylemiyordu. Başkaları diyorlardı ki Allah'ın Resulü, hava sıcak, nasıl gidelim? Kur'an ayeti iniyordu. Tövbe suresinin 81 ve 82. ayetleri, cehennem ateşi daha sıcaktır diyordu Allah. Siyahla beyaz ayrışıyordu. Yalanla doğru, kalpazanlarla gerçek olanlar, sahtelerle, palyaçolarla iman ehli, sahabi ayrılıyordu. Münafıklar bir tarafta, sahabi başka bir tarafta odaklaşıyordu. Saflar netleşiyordu Tebük öncesinde. Tövbe suresinin 117. ayeti, Rum kızlarını görürüz yoldan çıkarız diyenlere peygamberin müsaade etmesi üzerine iniyordu. Neden izin verdin diyordu ayet. Sonra Allah seni afallahu ank, Allah seni bağışladı Muhammed diyordu. Şimdi şu gözleri kör olan kim biliyor musunuz adı? Ka'b bin Malik. Adı Ka'b bin Malik. Meşhur bir sahabi. O diyor ki ben de gitmek niyetindeydim. Bir ara fakir Müslümanlar gidecek binit bulamadıkları için Resulullah'a geldiler. Dediler ki ya Nebi, kurbanın olalım, bize hayvan bul, binip gelelim. Resulullah dedi benim elimde fazla bir şey yok. Mescide çıktı, orduya yardım edin dedi. Hazreti Osman çıktı, benden 100 deve. Resulullah dedi yetmez, yardım edin. Osman kalktı, benden 100 deve. Resulullah dedi yetmez, yardım edin. Hazreti Osman dedi benden 100 deve. 300 deveyi bir anda. Onun için Resulullah'ın مَا دَرَّ Osman'a ba'du مَا فَالْ, Hazreti Osman'a bundan sonra yapacağı hiçbir günah zarar vermeyecek. Bu sözü o zaman söylediği söylenir.
Abdurrahman bin Avf, Uhud'da ayağı sakat kalan, Peygamberimizi korurken ayağı sakat kalan sahabi 8.000 dirhem veriyordu. Ebu Ukayl, fakir bir Müslüman, bir sepet hurma getiriyordu. 300 deve nerede? Bir sepet hurma nerede? İşçiydi Ebu Ukayl, 2 sepet kazanırdı. Sepetin birini Resulullah'a getiriyordu. Sepetin birini ise çocuklarına bırakıyordu. Adamına göre, gücü olan gücüne göre geliyordu. Kimisi hurma, kimisi develeri getiriyordu. 7 kişi Resulullah'ın yanına geldiler. Hazreti Peygamber, sizi götürecek devem yok benim dedim. Ağlayıp geri döndüler. Kur'an onlardan bukkaun, ağlayanlar diye bahseder. Gidemedikleri için, şehitliğe koşamadıkları için ağlayanlar, bukkaun. Yalan ve sahte mazeretler uyduranlar vardı. Baştan çıkarız kızları görünce diyenler vardı. Gidemedikleri için gözyaşı dökenler, ağlayanlar vardı. İşte sahte, işte doğru. İşte münafık, işte sadık mümin. Birbirlerinden nasıl ayrışıyordu? Gerçek ve sahte altın gibi. 30.000 kişi toplandı. Tebük'e yola çıkıyorlar. Ka'b bin Malik o gün hazırlığını yapamadı. Dedi ki yarın hazırlanırıp Resulullah'a yetişirim dedi. Eve geldi. Güzel hurma ağaçları, güzel ağaçlar, yeşil hurmalar, olgun hurmalar, serin sular. Hanımı bir de güzel bir bahçe korumuş, güzel bir mesirelik. Ağacın altında muhteşem bir serinlik. Ka'b bin Malik 2 gün, 3 gün ha giderim, ha giderim, ha giderim diye diye, diye diye, diye diye Ka'b orada kaldı ve gidemedi. Diyor ki bir baktım ki Medine'de münafık ve kadınlardan başka kimse kalmamış. Münafıklar var gitmek istemeyen, kadınlar var zaten gitmemesi gerekenler. Bir de ben vardım. Utandım diyor Ka'b bin Malik. Bir münafıklarla ben kalmışım. Ben de Akabe'de Resulullah'la ölümüne yemin etmiş, Rıdvan beyatına katılmış bir adamım. Akabe'de Resulullah'a seninle beraberiz. Ölümse seninle ölüm, seni koruyacağız diyen ben, şimdi Resulullah tek başına gitmiş. Zoruma gitti.
Hazreti Peygamber 30 bin insan içinde beni hatırlamış. Ka'b bin Malik nerede? Niye gelmedi? 30 bin insan içinde görmüş Ka'b'ın olmadığını. Önemsiyor çünkü Ka'b'ı. Nerede? Biri demiş ki o elbisesine büründü. O kibirli adam gelmez. Muaz bin Cebel demiş bu ne kötü bir sözdür. Vallahi o Allah ve peygamberini sever. Ka'b diyor ki Resulullah susmuş. Gittiler Tebük'e, uzun bir yol, bir aylık yol. Savaş olmadan geri döndüler. Resulullah'ın geleceğinin haberi duyulunca gidemeyenler mazeret uyduracaklar. Hazreti Peygamber döndü Medine'ye, 2 rekat namaz kıldı mescitte, sonra mescitte oturdu böyle. Gidemeyenler mazeret uyduruyorlar. Herkes bir yalan atıyor. 80 münafık. Hazreti Peygamber onları dinliyor. Sizi dinledim, kalbinizi Allah bilir. Hadi gidin diyor. Kimseye bir şey demiyor. Kimseye bağırmıyor. Dinliyor, sizi dinledim. Kalbinizi Allah bilir. Gidin diyor. Niyetinizi, yalan veya doğru olduğunuzu Allah bilir diyor. Gidin. Gidiyorlardı. Ka'b diyor ki kendime 1000 tane mazeret uydurdum. Peygamberi ikna etmek için. Şunu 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 söylerim. Hazreti Peygamber bana kırılmaz. Beni affeder en azından. Resulullah'ın yanına gitmek için sıra bekliyordum. Bana dediler ki Ka'b gel. Resulullah'ın huzuruna vardım. Münafıklar geldiğinde Resulullah onlara sadece bakıyordu. Dinliyordu onları. Gidebilirsiniz diyordu. Bu kadar. Beni görünce başını kaldırdı, gözüme baktı. O bakış var ya diyor Ka'b. O bakış var ya. Demiri eritirdi o bakış. Bana baktı, gülümsedi ama hiddetli bir gülümsemeyle. Yanına oturdum. Bana ilk sorusu şu oldu. Akabe'de beraber değil miydik? Beraberdik ya Resulallah. Şimdi niye beraber değildik Tebük'te? Ka'b bin dağ eritirdi. Çelikleri eriten bir soruydu. Akabe'de beraber değil miydik? Bana yemin etmemiş miydin Ka'b? Sitem dolu buruk bir bakış, demiri eriten bir bakış. Ka'b diyor ki, Resulullah soruyor, bineğin mi yoktu? Dedim ki vallahi bineğim vardı. Hiçbir mazeretim de yoktu ey Nebi. Lakin nefsim beni geciktirdi. Hiçbir mazeretim de yok. Sana yalan atamam ki. Bin yalan uydursam Allah sana vahyeder. Ben iyi bir hatibim ey Nebi, bilirsin. Konuşursam ikna ederim. Ama seni ikna etsem Allah'ı nasıl ikna edeceğim? Vallahi hiçbir mazeretim yok. Nefsim beni göndermedi. Resulullah dedi ki bu doğru söylüyor işte. Ka'b kalk ve git. Allah senin hakkında hüküm bildirinceye kadar bekle. Kalktım, etrafımdakiler bana kızdılar. Yazık sana dediler, bir mazeret uydursaydın. Sen niye gerçeği söyledin? Peygamber sana dua eder, Allah seni affederdi. Dedim ki ben nasıl ona yalan söyleyeyim? Ben onunla yeminleşmiş, arkasında namaz kılmış bir müminim. Ben Hazreti Peygamber'in yüzüne baka baka yalan söyleyebilir miyim? Akrabalar beni kınıyorlardı, insanlar bana kızıyorlardı. Hatta bir ara yeniden Resulullah'a gidip mazeret bildirmeyi istedim. Fakat vazgeçtim. Dedim ki benim gibi yapan var mı? Dediler iki kişi daha. Üç kişi mazeretsiz katıldık, bizi affet dediler. Biri Murara, ötekisi de Hilal. Üç kişi. Baktım ikisi de Bedre katılmış sahabi. Biz üç kişi. Dedim vallahi onlar da düzgün adam. Madem onlar da kalmış, ben de kaldım. O zaman endişeye gerek yok. Ertesi gün Resulullah bir karar verdi. Üçümüzle konuşulmayacak. Herkes onlarla küsecek. Hanımlarımız bile bizimle konuşmuyordu. Tam 40 gün devam etti.